Üç ilahi din için kutsal olan bir belde. Kudüs. Bu şehir, Hazreti Süleyman'ın inşa ettirdiği mabet ve Ahit Sandığı ile anılan bir tarihe sahiptir. Hazreti Süleyman mabette sandık içinde özel bir yer yaptırmıştı. Tapınağın penceresiz salonuna içinde kanun levhaları bulunan sandığı yerleştirmişti. Sandık uzun bir müddet burada kaldıktan sonra farklı dönemlerde birçok kavmin eline geçti. Milattan önce 63'te Kudüs'ü ele geçiren Kral Herodes, tapınağı genişletmeye ve güzelleştirmeye girişti. Tapınak milattan sonra 70'te tahrip edilerek yakıldı. Kurtarılan birkaç kutsal eşyayla yedi kollu Şam'dan Roma'ya götürüldü. O tarihten beri Yahudiler gelip tapınağın yakınlarında, daha sonra da Herodes surunun kalıntısı olan ağlama duvarında ağlarlar. Milattan önce 587 yılında ünlü Babil'in asma bahçelerini yaptıran Kral Nabukadnetsar büyük bir baskınla Kudüs'ü işgal etti. Burayı yerle bir ettirerek bu bölgede yaşayan Yahudileri Babil'e ve diğer yakın şehirlere sürgüne gönderdi. İşte o tarihten sonra sandık kayboldu ve bir daha da izi bulunamadı. Aradan 40 yıl geçtikten sonra Yahudilerin sürgünü bitti ve tekrar Kudüs'e döndüler. Bu tarihlerde de tapınağı yeniden inşa ettirdiler ve sandukanın odasını boş bırakmak zorunda kaldılar. Ancak kısa zamanda sandukanın aslında kaybolmadığı inancı yayıldı. Sandığın aslında onu korumakla görevli Levililer tarafından mabedin altında hazırlanmış gizli bir bölmede saklandığı düşüncesi dilden dile dolaşmaya başladı. Ancak bu söylentiler de sandığın yerini bulmak için yeterli olmadı.
Son olarak tarihi kaynaklarda M.Ö. 70 yılında Roma valisi Titus'un Kudüs'ü yıktırdıktan sonra bu yeraltı odasına da ulaştığı ve mabedin kutsal eşyalarıyla birlikte sandukayı Roma'ya götürdüğü kabul edilir. M.Ö. 587 ile M.Ö. 70 yılları arasında Kudüs'te muhafaza edildiği kabul edilen sandık, bu tarihten sonra günümüze kadar bulunamadı. Ahit sandığı M.Ö. 587 yılından bu yana bulunamamıştır. Bununla beraber Yahudiler sandığın ancak Mesih'in gelişinden sonra ortaya çıkacağına inandıklarından sandığı yüzyıllardır aramaktadırlar. Hristiyanlar da sandığı Hazreti İsa'nın yeryüzüne kıyametten önce tekrar gelişinin alametlerinden olarak gördükleri için aramaktadırlar. 1099 yılı. Birinci Haçlı Seferi'nin yapıldığı zamanlar. Bu sefere katılan Hristiyanlar büyük bir katliam gerçekleştirerek Kudüs'ü ele geçirdiler. Savaşa katılan askerlerin çoğunluğu geri döndü. Bir grup hariç. Başta Fransa'dan gelen askerler olmak üzere bir grup Haçlı askeri bölgede kaldı. Kendilerine tapınak şövalyeleri denilen bu grup için Kudüs'ün büyük önemi vardı. Tapınakçılar tarikatını kuran 9 şövalyenin gerçek amacı diğer askerlerden çok farklıydı. Onlar, Yahudiliğin ve eski Mısır'ın gizli geleneklerinin özünü içeren kalıntılar ve yazıları bulmak istediklerini söylüyorlardı. Ancak asıl amaçlarının sandığı bulmak olduğu bilinen bir gerçekti. Bu nedenle yıllar sonra Kudüs'te olmak onlar için bulunmaz fırsattı. Çünkü bu bölgede istedikleri gibi araştırma yapıp sandığı arama imkanına sahip olacaklardı.
Mabet tepesinde yapılan ve kaydedilmiş ilk sanduka kazılarını Haçlılar döneminde tapınak şövalyeleri yapmışlardı. Ahit sandığının tapınakçılar için önemi, arkalarında bıraktıkları tarihi eserlerde açıkça görülmekteydi. 12. yüzyılda yaptırdıkları Chartres Katedrali'nin kuzey kapısına çizdikleri bir kabartmada, bir arabaya yerleştirilmiş olan Ahit sandığının bilinmeyen bir yere götürülmesi resmedilmiştir ve altında da Ahit sandığı burada gizlidir yazmaktadır. Ancak 19. yüzyıla kadar yaptıkları araştırmalarda tapınak şövalyeleri bazı bilgilere ulaşsalar da sandığı bulamamışlardı.